Kira çarpanı amortisman süresi ne demektir? Konut veya gayrimenkul değeri sunduğu faydalarla belirlenir. Fayda kullanıcısına ne kadar yarar sağladığına bağlıdır. Kira çarpanı gayrimenkulün sunduğu fayda ile değeri arasındaki ilişkiyi gösterir. Kira ve fiyat kullanımın zaman boyutuyla ilgili değerleri ifade eder. Gayrimenkul kira rayici konutu kullanacak kişilerin subjektif faydalarını para ile ifade ederek ölçülebilir hale getirir. Bu şekilde aynı lokasyondaki ve aynı yapı kalitesindeki farklı konutların kira çarpanları birbirine yakın olması beklenir. Örneğin üç milyon beş yüz bin T L değerinde bir daireniz olduğunu düşünelim. Kiraya verdiğinizde on yedi bin beş yüz T L kira alabiliyorsanız amortisman süresini iki yüz aya sabitlemiş olursunuz.